Bugün elimizdeki kaynaklar bizi Azerbaycan'a götürüyor. Özellikle de hava durumu ve iklimine. Baktığımızda ilk başta hani oldukça standart bir rapor gibi duruyor.
Evet.
Bakü için bir fırtına uyarısı, dağlara kar yağacak deniyor. Ama işte bu basit verilerin ardında e, birbiriyle bağlantılı çok daha büyük bir hikaye var aslında.
Aynen öyle, tam da bu. Yüzeyde gördüğümüz şey aslında şey, buzdağının sadece görünen kısmı. Bu derin dalışın görevi de tam olarak bu.
Nedir o görev?
Yani o yirmi yedi Kasım'daki sıradan gibi görünen fırtınayı, dağlardaki o ilginç kar durumunu ve tabii Hazar Denizi'ni birleştireceğiz. Ve sonunda önümüzdeki kış için neden bir süper fırtına riskinden bahsedildiğini anlayacağız. Hadi başlayalım mı o zaman?
Harika. O zaman ilk parçadan başlayalım. yirmi yedi Kasım'da Bakü ve Abşeron Yarımadası'nı vurması beklenen bir hava sistemi var. Ulusal Hidrometeoroloji Servisinden ciddi bir uyarı gelmiş, şiddetli sağanak diyorlar.
Evet.
Ama işin tuhaf yanı fırtınadan hemen önce oluyor, değil mi? Sıcaklıklar birden fırlıyor, mevsim normallerinin çok üzerine yirmi dört dereceye kadar çıkıyor.
İşte kilit nokta bu. Bu anormal sıcaklık hani son bir sonbahar keyfi gibi görünüyor ama aslında öyle değil. Yaklaşan soğuk cephe için resmen bir yakıt bu.
Yakıt mı?
Kelimenin tam anlamıyla. Elinizde sıcak ve nemle doymuş devasa bir hava kütlesi var. Bu kütle o soğuk cepheyle çarpıştığı anda o biriken enerji bir yere gitmek zorunda kalıyor.
Anladım.
Sonuç ne oluyor? Şiddetli yağış, saatte seksen kilometreyi aşan rüzgarlar ve tabii gök gürültülü fırtınalar için mükemmel bir ortam.
İşte işin asıl ilginçleştiği yere geliyoruz şimdi. Aynı raporlar dağlar için kar bekleniyor diyor. Ama mesela Şahdağ Kayak Merkezi gibi yerlere baktığımızda bambaşka bir tablo görüyoruz.
Bu çok, çok önemli bir detay. Verileri nasıl okumamız gerektiğini gösteriyor bize. Şimdi resmi uyarı aslında yanlış değil, teknik olarak doğru.
Nasıl yani?
Evet, kar yağacak ama sadece dört bin iki yüz metrenin üzerindeki zirvelere, o da hafif bir örtü şeklinde.
Peki ya kayak merkezleri?
İşte orada, yani operasyonel rakımlarda yaklaşık iki bin beş yüz metrede durum tam tersi. Sıcaklık on sekiz dereceye kadar çıkacak ve yağış kar değil, yağmur veya çisenti olarak düşecek.
İnanılmaz. Bu iklim değişikliğinin kar çizgisini yukarı taşıdığının canlı bir örneği o zaman.
Kesinlikle. Resmen gözümüzün önünde oluyor.
Bu kar eksikliği ve genel ısınmada bizi bir sonraki parçaya, Hazar Denizi'ne getiriyor sanırım. Kaynaklarınız Hazar'ın hızla küçüldüğünü özellikle vurguluyor.
Evet ve bu küçülmenin ana nedeni sanıldığı gibi nehirlere kurulan barajlar falan değil.
Değil mi? Genelde öyle düşünülür.
Hayır, asıl neden doğrudan buharlaşma. Bölgedeki ortalama hava sıcaklığındaki sadece bir derecelik artış bile buharlaşmayı katlayarak artırıyor.
Ve işte e, bütün noktalar burada birleşiyor.
Nasıl birleşiyor? Kaynaklarınızda iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı kışı için yüksek riskli bir senaryodan bahsediliyor. Zayıflamış bir stratosferik kutup girdabı. Bu yüzden soğuk sürprizler yaşanabilir deniyor. Stratosferik kutup girdabı bu biraz karmaşık geldi kulağa.
Aslında mantığı basit. Şöyle düşünün, kutuplardaki o devasa soğuk hava kütlesini yerinde tutan atmosferik bir kalkan gibi. Bu kalkan zayıflayınca ne olur?
Soğuk hava kaçar.
Aynen öyle. Arktik soğukları aniden güneye doğru dalış yapabiliyor.
Bir saniye, bu biraz çelişkili değil mi? Yani bir yanda Hazar ısınıp buharlaşarak küçülüyor diyorsunuz. Diğer yanda bu durumun daha şiddetli kış fırtınalarına yol açacağını söylüyorsunuz. Bu nasıl oluyor?
Harika bir soru ve tam da işin püf noktası bu. Mesele suyun toplam miktarı değil, suyun yüzey sıcaklığı.
Hmm.
Bu ani ve dondurucu Arktik hava dalgaları, iklim değişikliği yüzünden normalden daha sıcak olan Hazar'ın üzerinden geçerken, aradaki o devasa sıcaklık farkı nedeniyle denizden muazzam bir enerji ve nem çekiyor. Hani o meşhur deniz etkisi mekanizması var ya.
Evet, evet.
İşte tam olarak o. Sonuç sadece soğuk bir hava dalgası değil, aynı zamanda ısınan deniz tarafından süper güçlendirilmiş yüksek etkili kış fırtınaları riski.
Gerçekten inanılmaz. Yani yirmi yedi Kasım'daki basit bir yağmur uyarısıyla yola çıktık. Dağlardaki kar yanılgısını gördük, küçülen bir denizi konuştuk ve en sonunda önümüzdeki kış için artan bir süper fırtına riskini birbirine bağladık.
Her şey birbirine bağlı. Tam bir zincirleme reaksiyon.
Gerçekten öyle.
Ve size düşünmeniz için son bir nokta bırakalım. Kaynaklarınız, Azerbaycan'ın bu riskleri izleme ve yönetme konusunda bilimsel ve teknik kapasite eksikliği olduğunu belirten bir adaptasyon açığına işaret ediyor.
Bu çok ciddi bir tespit, kesinlikle. Dolayısıyla asıl sormamız gereken soru sadece bu aşırı hava olaylarının ne zaman olacağı değil. Asıl soru şu: bu olayları gerçek zamanlı olarak öngörme yeteneğiniz sınırlıyken bir ülke kendini nasıl korur?